Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Lastikli eteklerde lastik geçirmesi nasıl yapılır en basit şekliyle onu göstermeye çalışacağım. Ben bu çalışmada kanal yaparak lastiği geçireceğim. Kanal nasıl yapılır? Eğer overlock makineniz varsa direkt overlock çekip şu şekilde katlayarak da içinden dikersiniz. Küçük bir boşluk bırakırsınız. Daha sonra lastiği geçirirsiniz. Ama ben genellikle temiz görüntü olsun diye şu şekilde bir santim alıyorum, kıvırıyorum. Sonra şöyle bir katlama yapıyorum. Bu katlamayı da santimini neye göre ayarlıyorum derseniz lastiğimin genişliğine göre ayarlıyorum. Lastiğin genişliğine göre ayarlamamda yani lastik içinden rahat bir şekilde geçmesini sağlayacağım kadar bir genişlik katlama yapıyorum. Yeni başlayan arkadaşlar düz dikemiyoruz diyorlar. İlk dikişiniz şu dikiş, şuradaki dikişler dikişe mutlaka gelsin. Şunu şuradan başlarsam, şu şekilde başlarsam dikişim yamuk olacaktır zaten. İlk başta ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ya da baştan mezurayla ölçersiniz alacağınız katlamayı. İğneleyerek de bu şekilde de devam edersiniz. Burada hazırlama yaparsınız. Ütüde de yaparsınız. Artık size kalmış. Bu şekilde hazırladıktan sonra da makineye geçmiş olursunuz. Şimdi makineye geçelim. Şöyle bir santim kıvırdım. Baştan da ifade ettiğim gibi. Şimdi bir katlama yapıyorum. Katlamayı da lastiğime göre ayarlamış olacağım. 3 santimi 2 milim geçe o şekilde alıyorum. 3,5'a yakında alabilirsiniz. 3,5'da daha rahat dikersiniz. İğnem takılı. Bu makinenin iyi özelliklerinden biri bu tuşu var. İğne takılı kalmasını sağlayan tuşu var. Şu şekilde ben kıvırıyorum. Şöyle tutuyorum. Eğer çizgili, desenli kumaşlarda, çizgili kumaşlarda olursa çizgiyi çizgiye de denk getirmeniz gerekiyor. O şekilde çizgileri de takip ederseniz düz bir dikiş elde etmiş olursunuz.
Şurada dikkat etmem. Şuradaki çizgileri aynı çizgilere getiriyorum. Bu da benim dikişimin, kumaşımın düz durmasını sağlayacaktır. Zaten düz diktiğinizde şöyle aralıklı zaten şu şekilde de kumaşı içeri doğru verdiğinizde eğer düz dikiyorsanız bu rahatlıkla bu şekilde de düz bir şekilde gelecektir. Lastik geçirmek için şu kadar bir kısım bırakıyorum. Şöyle 3 santimlik bir kısım bırakacağım. Bu tarz kumaşları da çok çektirerek dikmeyin, esnetmeyin fazla. Olduğu şekilde dikerseniz esnemeden rahatlıkla dikilebilir. Lastik ölçüsünü de neye göre ayarlamamız gerekiyor? Eğer dikeceğiniz kişi yanınızdaysa bel ölçüsünü alıp belinden 5 santim kısa lastik alabilirsiniz. Dikeceğim kişi yanımda yok, neye göre ayarlayabilirim de derseniz şöyle eteğinizin belini yaptıktan sonra şu şekilde şöyle lastiği çektiriyorum. Çektirdiğim zaman etekten fazlasıyla çıkması gerekiyor. Ayrıca dikeceğiniz kişinin baseni daha fazla, beli ince ise en güzel yöntem benim burada yaptığım gibi kanal yaparak lastiği geçirmek. Çünkü lastiği ne kadar gerdirirseniz gerdirin yeterli gelmeyebilir. Kanal yaparak bu sorunu da ortadan kaldırmış olacağız. Lastik ölçümü ben 80 santim olarak aldım. Şimdi firkete yardımıyla geçireceğim. Şu şekilde olacak. Ben bir milim fazlasından diktim. Eğer tam dikerseniz, yani bir milim bırakarak bir milim fazlasını alır tam dikerseniz lastik dikildiğinde dönmeyebilir. Ama dönmesini de önlemek için biraz sonra ortadan bir dikiş gideceğiz. Ben santimi santime dikemiyorum diyen arkadaşlar için biraz fazla alıp zaten dönmesini önlemek için ortadan bir dikiş atacağız. Burada da lastiğin yönünün de her yönden aynı yönde olmasına dikkat edelim. İçinde dönmüşse onu düzeltelim. Şu şekilde lastiği tutarak dikmeyelim. Bu şekilde hem kaba duracaktır hem de lastiğimiz atacaktır. Lastiğimizi şöyle üst üste getirerek iki taraftan bir dikiş yapıyoruz. Böyle daha da iyi duracaktır. Kabalık oluşturmayacaktır.
Pekiştirerek dikişlerimizi dikiyoruz. Lastiğimizin sağlam olabilmesi için diğer tarafta da aynı şekilde dikiyorum. Normal yaptığım çalışmalarda bu kadar ayrıntılı anlatamıyordum, çok video uzun olduğu için. Bu lastik videosu olduğu için tüm detaylarıyla elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Lastiğimizi birleştirdikten sonra şu şekilde dengeli bir şekilde lastiğimizin dağılmasını sağlıyoruz. Şurada açıklık bıraktığımız kısmı dikiyoruz. Bir de ortasından şöyle bir dikiş geçeceğiz. Lastik geçirmek için boş bıraktığım kısmı da dikiyorum. O kısmı da diktikten sonra siz arzu ederseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Tam tamına diktiğiniz zaman dönmeyecektir. Ben tam tamına diktim lastiği. Ama yine de ortadan da bir dikiş atacağım. İğnemiz takılı. Normalde çektirerek lastik diktiğimiz zaman da iğnemiz her zaman takılı kalacak. Bir elimizle arkadan kumaşımızı tutuyoruz. Bir elimizle de lastikle kumaşı aynı anda çektiriyoruz. Bu şekilde dikiyorum. Tam ayar ortadan gidemem derseniz ortadan sabunla çizgide çekebilirsiniz. Etek belini bitirmiş olduk. Lastiğimiz bu şekilde. En basit şekliyle geçirme şeklimiz bu şekilde. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.